Kimse pazartesi gününün, yani hafta sonunun mahmurluğunu üstünden atamamış. Mahmurluk derler değil mi? Yani tabii iki günlük bir tatilden çıkıyorsun. Pazartesi günü hep böyle bir stresli bir telaşla başlarız işe. E, çünkü bütün hafta boyunca çok yorulduğumuz için özellikle de iki gün hafta sonu tatilinin ardından pazartesi günü çalışmak birçok kişiye gerçekten çok zor geliyor ve bu kanıtlanmış bir şekilde bizim üstümüzde de böyle bir şey var. Neden pazartesi günü bu kadar durgun, bu kadar suratsız olamaz hiç kimse? Efendim ama ben biliyorum ki sizin keyfinizi yerinize getiriyorum değil mi? Yerinde keyifler yerine. Peki o zaman e, keyiflenelim, daha çok keyiflenelim. Daha çok vakit var önümüzde. Buradayım, hiçbir yere gitmiyorum efendim. Esmer yazıp boşluk bırakıp otuz dört otuz sekize o güzel mesajlarınızı bekliyoruz. Artık şu hafta sonundan bir kurtulalım. Bakın ben geldim. beş gün boyunca da sizlerle birlikteyim Gönül Bahçesi'nde. Gönül dolusu mesajlarınızı bekliyorum. Esmer yazıyorsunuz, boşluk bırakıp otuz dört otuz sekize o güzel mesajlarınızı gönderiyorsunuz. Şimdi yine iki güzel kliple devam edeceğiz. E, klipler neydi? <laughs> Bakın görüyorsunuz nasıl bir mahmurluk ki klipleri bile unutmuşum ama unutmam. Gülben Ergen, Yalnızlık, hemen ardından Niran Ünsal, Hayranım Flash T V ekranlarına sizlerle.